Diplomayla siz meşgul olurken TÜİK vahim bir tabloyu ortaya koydu. Sizin polyanacılık oynattığınız TÜİK bile bu noktaya işaret ediyorsa varın gerisini siz düşünün. Siz diplomaları konuşurken aile cüzdanları birer birer parçalanıyor. Son rakamlara göre evlenen çift sayısı yüzde yetmiş üç düşerken boşanan çift sayısı yüzde seksen yedi arttı. Sizin için diplomayı konuşmak daha güzel bir gündem olabilir ama milletimizin geleceği için esas tehlikeli olan bu verdiğim rakamlardır. iki bin yirmi beşi aile yılı ilan eden bir iktidarın konuşması gereken ev gençleridir. Evde kalan, iş bulamayan, diploması olan ama otuz kırklı yaşlara kadar evinde oturmak mecburiyetinde kalan gençlerimiz, kadınlarımız ve erkeklerimizdir. Eğer konuşacaksak konuşacağımız konular bunlardır. Evlenen çift sayısındaki büyük düşüş ve boşanmalardaki keskin artış sadece bireysel tercihlerle açıklanamaz. Bu tablo ekonomik belirsizliklerden barınma krizine, sosyal destek eksikliğinden aileyi koruyacak politikaların yetersizliğine dair birçok yapısal sorunları barındırıyor. Evet, sizin için diplomayı konuşmak çok cazip olabilir ama milletimizin, devletimizin bekası için konuşmamız gereken konular bunlar. Ve dolayısıyla iktidarınızın aile kurumunun öneminden dem vururken gerçekten onu ayakta tutacak sosyal politikaları ihmal etmesi bugünkü çöküşün en büyük sebeplerinden bir tanesidir. Diplomayı konuşmak size cazip gelebilir ama konuşmanız gereken sabah kuşaklarında kamu kaynaklarıyla beslediğiniz televizyon kanallarının aile kurumuna verdiği zararlar olması gerekiyor. Diplomayı konuşmak size cazip gelebilir ama pazar kapanırken artık toplamak mecburiyetinde kalan vatandaşlarımızın sorunu emin olun o diplomadan çok daha kıymetli. Dolayısıyla bu noktada gelin üç sene sonraki seçimleri etkilemeye dönük yapay gündemleri bir tarafta bırakalım. Siyasi farklılıklarımızı da bir kenara bırakalım. Aileyi güçlendirecek stratejileri ve politikaları bu mecliste hep beraber konuşalım. Aile sizin için diploma kadar önemli değilse emin olun üç sene sonra ailesi perişan olmuş bir ülkeyi siz yönetseniz ne olur? Cumhuriyet Halk Partisi, D E M, M H P, İYİ Parti, Saadet Partisi, Deva Yeni Yol, Gelecek yönetse ne olur? Dolayısıyla gelin hep beraber aklımızı başımıza alalım ve suni gündemler değil gerçek gündemlerimizi konuşalım. Bir diğer yapay gündeminiz yargıyı araçsallaştırmanız. Türkiye'de yargıya duyulan güveni yerle bir ediyorsunuz. Niye? Önümüzdeki siyasal süreci etkilemek için habire yargı sopasını muhaliflerin başında sallandırıp duruyorsunuz. on on beş sene önceki toplantılardan suç çıkarmak yetmezmiş gibi sizin izniniz, rızanız ve onayınızla olan İmralı görüşmelerindeki konuşmaları bile on sene on beş sene sümen altı edip bugün suç unsuru olarak çıkarıp insanların tutuklanmasına, yargılanmasına bir araç olarak ortaya koyuyorsunuz. AK Parti içerisinde vicdanlı olan siyasetçilere, AK Parti'nin içerisinde vicdanlı olarak oy verdiğine inandığımız geniş toplumsal kesimlere sesleniyorum. Gelin bu iktidarın kayıkçı kavgalarına aldanmadan bu ülkenin gerçek sorunlarını AK Partilisi, C H P'lisi, Demlisi, M H P'lisi, İYİ Partilisi, Deva Saadet Gelecek hep beraber konuşalım. Sorunlarımıza odaklanalım. Kayıkçı kavgalarına, horoz dövüşünden bu ülkenin çok çektiği sıkıntılar var.
Tarih beş Ağustos iki bin bir. Rahmi Koç C N N Türk'te bir programa çıktı ve yeni siyasi oluşumları değerlendirirken dedi ki siyaset para işidir. Sayın Tayyip Erdoğan çok para biriktirmiş diye öğrendik. Bayağı da parası varmış. Nasıl biriktirdiğini bilmiyorum ama bir milyar dolar parası vardır dedi. Dolayısıyla parası olmayan siyaset yapamaz diye bir açıklama yaptı. Öncesinde mi sonrasında mı şu an kronolojik olarak hatırlamıyorum ama İstanbul Organize Suçlar Şube Müdürü Adil Serdar Saçan Tayyip Bey'in yakın ekibinde olduğunu düşündüğü ve Tayyip Bey'in kasası diye tarif ettiği kendince, çünkü bir iddia olarak söylemiyorum bunu, sadece kronolojik olarak tarihsel bir bilgi veriyorum. Tayyip Bey'in yakınında olan, daha sonra Esenyurt Belediye Başkanlığı yapmış, milletvekilliği yapmış, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde İştirakler Daire Başkanlığı yapmış bir ekibi gözaltına aldı ve ahlaksızca işkencelere maruz bıraktı. Yetmedi, gözaltında olanları aileleriyle tehdit etti. Eşinizi ve çocuğunuzu buraya getiririz, konuşun denildi. Şimdi tam da yeni siyasi oluşumların olduğu bir dönemde bir milyar dolar parası var, siyaseten bir sorunu yok denilen dönemde ve bu mali kaynaklara ilişkin olduğu söylenen soruşturmalar. Şimdi Türkiye dönüp dönüp benzeri iddiaları tekrar yaşadığı süreçlerden geçiyoruz. Adalet ve Kalkınma Partisi elbette cuntalara karşı, elbette yirmi sekiz Şubat'ta, elbette üç yüz altmış yediye, elbette parti kapatma davalarına karşı çıktı. Bekleriz ki sadece kendisiyle ilgili siyasi operasyonlara karşı çıkmasın. Başkalarına yönelik siyasi operasyonlara da karşı çıksın ki demokrat olduğunuz o zaman belli olsun. Yoksa size karşı bir operasyon olduğu zaman bunu zaten itiraz edebilirsiniz. Dolayısıyla tarihin yeniden tekerrür etmemesi lazım. beş Ağustos'ta bunu söyledi. on dört Ağustos'ta parti kuruldu. on dokuz Mart'ta bu ülkeye ekonomik bir maliyet yüklendi. İstanbul borsasının ilk yüzündeki şirketler yüzde sekiz nokta yetmiş dokuz değer kaybetti. Toplam değer kaybı otuz bir buçuk milyar dolara ulaştı. Merkez Bankası rezervleri otuz milyar dolar eridi. İki yıldır gıdım gıdım Sayın Mehmet Şimşek'in iğneyle kazıdığı kuyuya sizler kepçeyle toprak döküyorsunuz. Adamcağız ne yapsın? Siyasi kariyeri zaten bitmişti. Ekonomik kariyerini de herhalde siz bitireceksiniz. Saç baş yoluyordur herhalde kendisi şu an. Dolayısıyla ekonomiye uğrattığınız faturaların bedelini bu ülkeye kimsenin yükleme hakkı olmadığını ifade ediyorum. Bakın burada Merkez Bankası'nın rezerviyle ilgili tabloyu açıklıyorum. Tam otuz milyar dolara yakın Merkez Bankası rezervi azaldı. Sayın Mehmet Şimşek bir de diyor ki rezerv bu günler içindir. Hayır Sayın Mehmet Şimşek, sizin siyasi hovardarlıklarınızdan dolayı bu memleket otuz milyar dolar kaybetmek zorunda değildir. O bu ülke ekonomisine yönelik saldırılar için kullanılacak bir rezervdir. Yoksa siyasi fantazileriniz için harcamak için o paralar biriktirilmiyor. Bakın burada yine Mart ayında Euro'nun kazancı dört nokta kırk iki aylık, külçe iki nokta dokuz, BIST yüz bir altmış altı, mevduat faizi bir yirmi yedi, Amerikan doları sıfır altmış dört. Devlet iç borçlanma senedi kaç? Eksi bir nokta doksan. Hemen faizleri artırdınız. Muhtemelen Merkez Bankası'nın da faizlerini arttırmak zorunda kalacaksınız. Ve bu Türkiye'nin risk primi iki yüz elli altıdan üç yüz yetmiş üçe
Bölgemizde haritalar yeniden cetvelleniyor. Küreselciler eliyle dünya üzerinde ekonomik ve politik haritalar yeniden şekilleniyor. Ve her ne hikmetse ülkemizde de eş zamanlı olarak son dönemlerde şaşırtıcı şekilde zincirleme hadiseler yaşanmaktadır. Bir taşla üç kuş birden vurmak bu olsa gerek. AK Parti iktidarı ile yeni Amerika Birleşik Devletleri yönetimi arasında örtülü bir anlaşma olduğu aşikardır. Gazze'nin insansızlaştırılması projesine sessiz kalış da bundandır. Ramazan'dan bu yana ilk on yedi günü biliyorum, bir tek yardım tırı Gazze'ye girmedi. Ama Türkiye'mizde ve Avrupa'nın çeşitli yerlerinde Gazze için Ramazan boyunca yardım toplandı ama bir tek tır Gazze'ye girmedi. İsrail'in hem Filistin'de hem de Suriye'de sınırlarını genişletmesine, kendini teminat altına almasına Türkiye Cumhuriyetimizin iktidarının sessiz kalışı bundandır. Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere, İsrail bloğunun Yemen ve İran hamleleri karşısında sessiz kalışı bundandır. Siz bugün Gazze'ye cehennemi yaşatacağım diyen birisinin övgüsüne mazhar olan bir iktidar haline geldiniz. Gazze'de olup bitenler karşısında dışarıda dut yemiş bülbül kesilip içeride ormanların kralı biziz ikileminden kendinizi de ve ülkemizi de bir an önce kurtarın. İçeride kopardığınız fırtınalar dışarıdaki sessizliğinizin üstünü örtmüyor. Gazze için, Filistin için gerçekte somut hiçbir adım atmayışınızın üstünü içeride kopardığınız fırtınalar örtmüyor. Bu apaşikar ortadadır. Son dönemin meşhur kelimesi, kavramı turbun büyüğü küçüğü. Ben sarahaten söylüyorum, turbun büyüğü bölgemizde yeni bir Türkiye-İsrail ekseninin oluşturulmuş olmasıdır. Bunu görmemek, bunu anlamamak mümkün değildir. Gelecek yıllarda bu sözün ve bu eksenin nelere mal olduğunu hep beraber yaşayarak göreceğiz. Ve üzülerek ifade ediyorum, AK Partili arkadaşlarımızın iktidarlarını kaybetmekten başka kaybedecek hiçbir şeyleri kalmadı. Bunun için de her şeyi yapmaya müsait hale geldiler. Amerika Birleşik Devletleri'nin insan haklarından, İsrail'in terörden bahsetmesi ya da bunu bahane yapması neyse, bugün bizim iktidarımızın da adaletten ve yolsuzluktan dem vurması benzer şeylerdir. Bugün bir kısım AK Partili arkadaşlar narkozlanmış, bir kısmı efsunlanmış. İnsan narkozlanınca acı duymaz, Gazze'nin acısını hissetmez. Milyonlarca insanın yoksunluğunu ve yoksulluğunu yüreğinde hissetmez. K K K'lıların mağduriyetini bir türlü hissetmez. Bunu hep beraber yaşayarak görüyoruz. Gençlerin adalet ve özgürlük çığlıklarını hissetmez, duymaz. Zira ancak özgür iktidarlar özgürlükçüdür. Son yıllarda, özellikle son aylarda ve bilhassa son günlerde kurduğunuz cümleler adeta narkozdaki insanın kırık dökük anlamsız cümleleri gibi kalıyor. Hem bu kürsüde hem televizyon ekranlarında. Anlam ve amacı kaybedişiniz bundandır. Ahlaki referanslarınızı yitirişiniz bundandır. İnsanlarımızı sersemleştirişiniz bundandır. Size gönülden destek veren insanların gün be gün U dönüşü yapmaya mecbur bırakılışınız bundandır.
Biz sizi narkozdan uyandırmaya, efsundan uzaklaştırmaya gayret ediyoruz, söz söylüyoruz ve bu konuda sizi narkozdan uyanmaya, efsundan uzaklaşmaya davet ediyor. Genel Kurulu saygıyla selam. on dokuz Mart sürecinde dikkat çektiğim hususu iki bin on sekiz ve iki bin yirmi üç seçim süreçlerini ve sonuçlarını da hatırlatarak bir kez daha dile getirmek istiyorum. Bilinmelidir ki İstanbul'da yaşananlar Gazze'den bağımsız değildir. Beştepe'de olup bitenler Oval Ofis'te olup bitenlerden bağımsız düşünülemez. Bu böyledir ve Trump da dün bunu bir kez daha dünyaya ilan etti. Trump'ın cibilliyetini hep beraber biliyoruz. Trump'ın siyaseti, diplomasisi, hayatı ticarettir. Almadan vermez. Biz bugünkü iktidarı da biliyoruz. Ne aldığını ve bunun karşılığında ne verdiğini de biliyoruz. Bush'la dostluğunu da biliyoruz. Obama'yla, Biden'la yürüttükleri Arap Baharı'ndan bu yana süreci de biliyoruz. Trump'la dostluğunuzu Rahip Brunson sürecinden biliyorduk. Şimdi de Gazze'de görüyoruz. Çeyrek asırdır bir taraftan sizi övdüler, diğer taraftan İslam beldelerini bombaladılar. Sizi övenlerle ümmetin yetimlerini dövenler aynı kişilerse vay halinize. Trump'ın övgülerinden övünür hale geldiniz ya, vay halinize. Koca koca adamlar, yazarlar, çizerler şimdi de Gazze'liler için hicret dönemi diyorlar. Kendilerine İslami S T K'lar denilen gruplar da sus pus olmuşlar. Yazıklar olsun hepsine. Gazze üzerinden pazarlık yapıp maddi ve manevi rant elde edenler, hepinize yazıklar olsun. Sayın Cumhurbaşkanı'nın gözüne girmek için tweet atma yarışına giren bakanlara, milletvekillerine yazıklar olsun. Trump Gazze'yi değerli bir gayrimenkul olarak tanımladı. Şu saat oldu, gıkınız çıkmadı. Sizin sadece içeride protesto hakkını kullanan gençlere gücünüz yetiyor. K H K'lılara gücünüz yetiyor. Sümeyra Gelir diye bir kızımız var, duydunuz mu? Annesi K H K'lı, on beş yaşında, epilepsi hastası, yatağında ölü bulundu. İçinizden bir tekiniz ses yükseltmediniz bu konuyla ilgili. Onlarca, yüzlerce gencimiz cezaevinde, içinizden bir taneniz itiraz etmediniz. Mahir Polat için bir tek cümle, bir tek tweet paylaşmadınız. En azından tutuksuz yargılanmalıdır diyebilmeliydiniz, demediniz. Yazıklar olsun. İlla can dostunuz Trump mı ricacı olacaktı değerli arkadaşlar? Ben altını çizerek ifade ediyorum. Turp'un büyüğü Trump'ın dilinden dökülenlerdir diyor. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.